Arkadaşlar bu video eski videolarımızdan derlendi. Lütfen neden eski video diye sormayın. Sebebi tek parça uzun TikTok video izleyin diye paylaştım. Bu videoya bir günde 5000 like gelirse yarın yeni TikTok videomuz gelecektir.
Ich, ni, san, kaisu.
Kimi doğayı, kimi ölüyü, kimi gideyi, kimi geliyi, dünya döneyi, boş ver. Hayat devam edeyi, da hayat devam edeyi.
Berke, sana bir iyi, bir de kötü haberim var.
Peki, seni dinliyorum.
Ben ayrılmak istiyorum.
Anladım. Peki kötü haber neydi?
Ой, детка, между нами, временами, попеет холодами, ха-ха-ха холодами. Ой, детка, между нами, временами.
Throw that back and bounce, watch it jiggle on me.
Vallahi kaşınıyor.
Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
My last made me feel like I would never try again, but when I saw you, I felt something I never felt.
I'm a rider, provider.
Throw that back and bounce, watch it jiggle on me. Bounce, watch it jiggle on me.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen gelsin. Kendine güvenen, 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 güven, güvenen gelsin.
Babanız ağzınıza sıçar.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.
Babanız ağzınıza sıçar.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.
Sevdiğim kızın taklidini yapayım mı?
Tamam. <laughs> Ben de sana sevdiğim erkeğin taklidini yapacağım.
Tamam.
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 Sendeyim bro.
Ben de sendeyim bro.
Üstüme iyilik, sağlık, dostlar, ceza rap yapar çok kötü.
Kimse bir şey yapamıyor buna.
Jirox.
Heh.
Ben nerede okudum?
Nerede okudun?
Endüstri meslek.
Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Ananı avradın.
Bir gün beni herkes gibi olmadığımı anlayacaksın. Ama o gün sen benim için herkes gibi olacaksın.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam baba.
Bir dur oğlum, zaten moralim bozuk.
Ne yaptınız oğlum sen ondan?
Buluştuk kızla, konuştuk. Gel dedim. Çıtı pıtı bir şeyim demişti. Heveslenmiştim. Geldi. Çıtı pıtı dedi. Çıta pıta. Hatta kıta. A**ın kızı kıta.
Bak şimdi sana ne yapacağım. Bö, korktun mu? Vay canına, çok korktum geri zekalı. Pekala, buna ne diyeceksin? He? Ha? Carl? Böyle şeylerden korktuğumu biliyorsun ahbap. Carl!
Vazgeç gönül. Sevdiğin kadar sevilmeyeceksin.
Welatê gurbetê, wezimamem hasretê.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen gelsin kendine güvenen.
Beğendin mi çiçekleri?
O çiçeklerle beni kandıramazsın canım.
Sana değil canım, sevgilime.
Selamun aleyküm.
Baba.
Elif nerelisin?
Vanlıyım.
Aşk mı para mı?
O süper mi?
Artık uyanır mısın? Bana müsaade artık desem darılır mısın?
I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I feel like dying.
Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım.
Lan botlar, selamun aleyküm. Aleyküm ve selam.
Canım.
Merhaba.
Ateş.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam baba.
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Bathroom? Can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
Hala sendeydim ben hala. Sen yeni limanlara yelken açarken ben hala sen.
I can see you from behind. You can hear me in your mind. Run so.